Merhaba arkadaşlar, aşkçayız kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiyenin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Teyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel romantik kareleri sizler için topladık arkadaşlar. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında hiç haberdar olmak istiyorsanız Kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi seyirler arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.